Hayırlı günler, esenlik dolu saatler, güzel dakikalar ve anlar geçirmek üzere. Merhaba saygıdeğer izleyicilerimiz. Evet, konumuz yine aile destek paketi. Türkiye'de 4 milyon aile aile destek paketi alınca sosyal yardımlarda birinci gündem maddesi de otomatik olarak aile destek paketi. Evet, en tez zamanda aile destek paketi yardımına zam yapılmasını temenni ediyoruz. Cumhurbaşkanımız asgari ücret ve akabinde işçilere yönelik, yani emeklilere yönelik zammın yeni yılda, yani Ocak ayı itibariyle olacağı vurgusunu yapmıştı. İnşallah sosyal yardımlar da yeni yıla kalmaz. En tez zamanda Aile ve Sosyal Politikalar Bakanımız çıkar. Yani aile destek paketine ve sosyal yardımlara hak ettiği zam gelir Allah'ın izniyle. Cumhurbaşkanımız zaten diyor bize güvenin, Allah'ın izniyle bizler de devletimize güveniyoruz. Evet, aile destek paketi Haziran ayında bitmişti. Haziran'ın parasını Temmuz'un ilk haftası almıştınız. Akabinde aile destek paketi uzatıldı ve uzatıldığının, yani ilk aile destek paketi birinci parasını, yani Temmuz parasını Ağustos'un ilk haftasında 8'ine doğru alacaksınız. Hayırlı olsun Allah'ın izniyle. İnşallah aile destek paketi de daha güzel noktalara gelir. Bu konuyla ilgili mücadelemiz sürecek Allah'ın izniyle. Hemen yeni konulara da geçiş yapalım. Evet, Sosyal Yardımlar Instagram hesabının haberine göre depremzede vatandaşlarımızın adres muafiyeti 08.02.2024 yılına kadar uzatıldı. Yani depremzedeler gittikleri yerlerde adreslerini yeni adrese aldırmadan da kaymakamlıklardan yardım başvurusu yapmaya devam edebilecekler. Yani depremzedeler Türkiye'nin neresine giderlerse gitsinler, ikametlerini taşımadan bulundukları illerin, ilçelerin sosyal yardımlaşma vakıflarına başvuruda bulunabilecekler. Zaten Cumhurbaşkanımız da bu konuya vurgu yapmıştı. Öncelikle depremzede kardeşlerimizin mağduriyetlerinin tamamen gitmesi gerektiğini anlatmıştı. Evet, Kevin Carter'e Pulitzer ödülü ve intihar getiren meşhur Akbaba çocuk fotoğrafını Instagram hesabımızda paylaşmıştık. Evet, yıllarca ben de çocukluğumdan bu yana normalde reklam ajansımız vardı bizim ve bu fotoğrafı özellikle çok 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 kullanırdık. Yani Allah Kimseye insanlığını kaybettirmesin. Gerçekten bazı meslekler ve bazı anlar yani o an imtihan halidir. O Sudanlı kızı orada ölüme mi terk ettin eleştirilerinden dolayı vicdan azabı çekip canına kıyması nedeni olarak dillerde dolaşmaktadır. Evet, Kevin Carter'den bahsediyoruz. Ünlü, dünyaca ünlü fotoğrafçı. Yani diyorlar ki işte bu bulaşıcı hastalık nedeniyle çocuklara yaklaşmayın. Yani bir izleyicimiz de şöyle yazmış. Gerçekten ben çok etkilendim yani o yorumundan. Demiş ki gelecekte belki hani Türkiye'de bu durumda olacak demiş. Allah muhafaza, Allah muhafaza. Yani Rabbim merhamet duygularımızı, insanlığımızı bizlere kaybettirmesin. Yani sosyal medya o kadar yaygınlaştı, o kadar yaygınlaştı ki artık herhangi bir olay olduğu zaman insanlar birbirlerini kurtarmak yerine hemen cep telefonlarına sarılıyorlar çekmek için. Aman ha, aman ha. Yani orada belki çok önemli bir anı kaydedebilirsiniz ama ömür boyu o vicdanınızın sesini susturamazsınız. İşte bu fotoğraf da benim yüreğime çocukluğumdan beri, doğduğumdan beri dokunan fotoğraflardan birisi. Keşke, keşke Kevin Carter orada bu fotoğrafı çekmeden o kız çocuğunu oradan kurtarabilseydi de dünyanın en mutlu insanı olabilseydi. Evet, çobanlık yapan Muhammed LGS'de Türkiye ikincisi oldu. Telefonum yok ve televizyonu da kaldırdım demiş. Gerçekten yani Muhammed'i tebrik etmek lazım. Önemli sözler. Lakin eğer teknolojiyi ve televizyonu yani amacı doğrultusunda kullanırsanız yine Türkiye'de birinci, ikinci, üçüncü olabilirsiniz. Lakin her şey amacı doğrultusunda kullanılırsa arkadaşlar. Yani ben mesela üniversite yıllarımda neredeyse matematik birincisi ola yazdım. Yani o dönemde televizyonu iyi kullandım, telefonu hep ders odaklı kullandım ve teknolojinin gücüyle birlikte Allah'ın izniyle daha güzel başarılara da imza attım. Tebrik ederiz Muhammed'i de. Evet, belki yine elektrikli motorlarla ilgili motosiklet, elektrikli motorları artık hepimiz biniyoruz. Yani daha tasarruflu olduğu için. Elektrikli motorlarda kask kullanma şartı varmış. Ben bunu bilmiyordum şahsen. Ondan dolayı aman ha dikkat edin. Elektrikli motor bindiğinizde kask takıyor musunuz diye sorduğumuzda bakalım ne cevap verilmiş. Hemen cevaba bakalım. Görüyorsunuz %65 kask takmıyoruz demiş. Yani kask takalım güvenliğimiz için.